Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Diablo dört oynayacağız. Oyuna sonunda girebildim. Son iki üç gündür oyun giriş ekranında durmadan çöküyor. Aman okudumun oyununa o kadar para verdim. İlk yirmi yedi saat güzel oynadım. Şu son üç gündür oyuna giremiyorum. Girerken çöküyor. Forumlara baktım. Birkaç kişinin daha başına gelmiş. Hatta birkaç bin kişinin daha başına gelmiş. Blizzard bunu kabul etmemiş daha henüz. Yani resmi bir açıklama gelmemiş. En son yine olmaz dedim. Oyuna alt tab yaptım. İnternette geziyordum. Baktım girmiş. Çıkmaya korkuyor zaman koyayım. Oyunu açık bırakıp uyuyacağım en son. Oyun da güzel. İnsanın oynayası geliyor. Ama oyun çöküyor. Çok saçma ama. Her neyse. Ben bu oyunun videosunu çekeceğim ama şöyle ana hikayeyi çekmeyeceğim. Çünkü ana hikayeyi ben başladığımda video çekmedim. Ortadan başlatmanın bir anlamı yok. Videoyu ortadan başlatmanın bir anlamı yok. O yüzden yan görevleri yapacağım. Yani videolar karışık bile izlense şey olacak. Bir karışıklık olmayacak. Çünkü örnek veriyorum, bir bu bölüm yaparım, bir şu bölüm, bir şu bölüm. O yüzden ister ikiyi izle, ister beşi izle, ister onu izle. Fark etmeyecek böylelikle. Ana görev yapmayacağım. Sadece yan görevleri yapacağım. Zaten videoların başlığına da yan görevlerinin ismini koyacağım. Böylelikle de insanlar bu görevi internette arattığında yapamayanlar bu videoyu izleyip yapabilecek.
Greetings. Behold the marvelous wares I have to offer.
Yani öyle umut ediyorum. Oyunu üç gündür girmiyorum. Belki dört gündür. Çok güzel bir oyun. Tam bana göre. Ben zaten böyle oyunları çok seviyorum. Bir yan görevle başlayalım. Tamam. Güzel bir görev açalım. Yakın bir görev açalım. Şunu yapalım. Evet. Hatta bir tane de şey atalım oraya. Rahatça gidelim. Evet. Bu arada büyücüyüm arkadaşlar. Karakterimi şöyle göstereyim. Bu oyunda şöyle bir şey yok herhalde. Ben bilmiyorum ya da ben bu oyunu daha önce hiç oynamadım. Diablo üçü oynadım. Ama o zamanlar ben bu oyunun kültürüne fazla yakın değildim. Bilmiyordum. Bir de toplasam beş saat falan oynadım. Bilmeyerek oynadım. Aa bu güzelmiş lan, bunu oynayayım diye. beş saat sonra oyun benden para istedi. Ben de kapattım. O zaman Türk lirası geçmedi Blizzard'da. Euro istedi. Ben de çüş lan dedim. Çıktım oyundan.
Crack'li indirdim bir ara oynadım da bu on kendi orijinali daha iyi çünkü onu orijinali de insanlarda olduğu için insanlarla birlikte görev yapmak sarıyor. Diablo dördü çıktığında aldım, almayacaktım. yirmi Kasım'da dolar kuru geleceğini öğrendiğim için aldım. Bu oyuna da büyük bir zam geleceğini zannetmiyorum. Zaten bu oyun fiyatı da yüksekti şu anda. Ben indirimde bin, bin yüz lira mı bin iki yüz lira mı ne aldım? Büyük ihtimal dolar kuru geldiğinde de bu oyun altmış dolar olur gibime geliyor. En iyi ihtimalle kırk beş dolar olur. Karakterim bu şekilde. Skill'lerim de bunlar. Şöyle göstereyim. Bunu beş yaptım. Buradan da şunu kullandım. Buradan bu neydi? Çekirdek. Çekirdek yetenek kullanmıyorum. Savunma yeteneklerinden bunu kullanıyorum. Canımı arttırıyor aynı zamanda. Bu neymiş? Büyü. Büyü yeteneklerimde de bir tek bu var. Ustalık yeteneklerimde de ateş duvarı var. Genelde ben hep şunu kullanıyordum. Meteoru kullanıyordum. Ateş duvarına yeni geçtim. Bir gün falan oldu. Yani üç gün önce oynadığımda bir gün oldu. Ultimde zaten ateş, ateşten devam ediyorum. Daha önce buzu kullandım. Ama buzu pek oynayamadım. Şey, ateşe alıştığım için. Çünkü ateşte insanları, düşmanları yakarak aynı zamanda canım da artıyor. Ben öyle bir pasif yetenek aldım. Buz büyücüsünde öyle bir şey bulamadım. O yüzden çok hızlı ölüyordum. O yüzden buna geçtim. Yani oyun genel olarak keyifli. Ben çok keyif alıyorum. Hatta şunları da yapalım ek olarak. Yapmadan önce tabii ki şunu. Bunlar da eğlenceli oluyor çünkü. Neymiş? üç kadim kanalı yakından da kat. Evet, bu biraz zor. Ben bunu hiçbir zaman tam yapamadım. Bir kere yaptım yani. Kadim kanal şeyini üç ustalıkla yapamadım. Yanlış hatırlamıyorsam bir kere yapmış olabilirim. Hatta yine yapamayacağım galiba çünkü düşman geldi. Yani. Düşmanları şu dairelerin içinde öldürürsem o kaleler yıkılıyor. elli saniye içinde yıkılırsa hepsi ustalık yeteneği veriyor. Bakalım başarabilecek miyiz arkadaşlar? Bu arada forum sayfalarında çökmeyle alakalı bir şey gördüm. Onu deneyeceğim. İşe yararsa yorumlara bir yere forum, belki sizin de başınıza geldiyse siz de çözüm yolu bulmuş. Evet, ustalığımızı başarıyla tamamladık. Ultiyi keşke kullanmasaydım. Boss geleceğini düşünmedim. Halbuki hep de geliyor yani. Niye düşünmediyse. Umarım farenin sesi çok gelmiyordur arkadaşlar. Bu oyunda bayağı bir fare.
Evet. Şu mor şeyler işe yarıyor. Bakın ben onu da çok geç öğrendim. Şu homurdanan metelik. Ben bundan hep buluyordum, alamıyordum. Çünkü full doluydu bende. Ben de onu harcamıyordum. Ne olduğunu bilmiyordum. Herhalde çok değerli bir şey zannediyordum ki değerli de bir şeymiş. Ama bunu oyunlardan kazanamayacağımızı zannediyorum. İsmine de hiç bakmadım. Bir ara yerde gördüm, dedim lan bu kırmızı bariyerleri yıkınca geliyormuş bu. Keşke zamanda harcasaydım dedim. Öğrenince harcamaya başladım. Umarım farenin sesi çok gelmiyor ya. Lan oyunu da üç dört gündür oynamayınca biraz elim şey olmuş, yavaşlanmış. Oyunu ben çok beğendim arkadaşlar. Ben zaten böyle M M O R P G gibi tarz oyunları çok severim. Küçükken de ben hep Legend Online diye bir oyun vardı, onu oynardım. Bir de arkadaşlarım C S bir altı oynardı. Ben aksiyon shooter oyunlarını pek sevmezdim. Bir tek zamanda küçükken Wolf Team oynuyordum. Şu Pedro Kameş zamanı falan. Ben küçükken hep Legend Online oynardım. Full onu oynardım. Başka hiçbir oyun oynamazdım. Metin iki falan da oynardım. Ama en çok Legend Online oynardım. Evet, şu kara boynuzu alt edelim. Bakalım zor muyum? Bu arada arkadaşlar ben oyunu kıdemli oynuyorum. İlk başlar başlamaz kıdemli oynadım ve bu oyunu daha önce oynamadığım halde. Üçü de dediğim gibi beş saat falan oynadım. Oyunu çözemeden bıraktım parası. Evet, bir bölümü tamamladık. Lan ben ne yapıyorum? Niye alana girdim? Evet, ilk bölümümüzü tamamladık. Bunu da tamamladıktan sonra lan ölüyorum lan. Zaten şurada can para var. Şunu alalım. Kullanalım. Etrafında can bara varsa şöyle can iksiri daha doğrusu. Gereksiz yere bile olsa kullanıyorum. Niye ise orada durması beni rahatsız ediyor. Hemen elime alırım. Mesela şu an olsa kullanırım. Elime alırım.
Yoksa normalde çok can iksir kullanmıyorum. Çünkü zaten benim normal hasarlarım da bana can kazandırıyor. Pasif yeteneklerimde yanan adamdan can çekme gibi bir şey var. Yani can çekmiyor da yanan adamlardan o yandığı süre zarfında bana şey, şey veriyor. Can. Evet, görevimizi tamamladık. Şu adamın yanına gidebiliriz. Ya biraz tuşları unutmuşum oynamadığım için. Bak şurada bir kırmızı bariyer daha var. Onu da yapayım ben. Neymiş? Burada ustalık seçeneği sunmadı. Herhalde boss'ta sunacak. Boss'u belli bir süre içinde alt etmemizi isteyecek. Genelde öyle oluyor. Üçüncü şeyi göremedim ama. Da ikinciyi de göremedim. Sanki az önce o burada bir yerdeydi ya. Aa bak. Ha, bir tane adam da yardıma gelmiş. otuz dokuz seviye bir adam. O adam herhalde ölüm büyücüsü. İlk ölüm büyücüsü olarak açtım. Yarım saat falan oynadım. Sonra dedim ki ben bunu beğenmedim. Halbuki güzeldi. Ama vazgeçtim işte oynamaktan. Evet, burada da ustalığımızı kazandık. Bir arkadaşımız da yardım etti sağ olsun. Yardım etmeseydi de alırdım zaten. Olsun. Takım arkadaşıyla oynayınca ekstra puan veriyor size. Takım arkadaşı diyorum yani. Herhangi biriyle oynayınca puan veriyor size. Kendisini tanımıyorum. Oyunda şöyle bir şey varmış. Ben kendim rastlamadım. Sen arkadaşınla görev yapsan bile görev sadece görevi aşan kişide tamamlanıyormuş. O kişide tamamlanmıyormuş. Bu çok kötü bir şey. Hani bu özellik gerçekten varsa ben mesela arkadaşıma görev yapmam. Niye aynı görevi iki kere yapıyorum? Bir de bir görev uzun sürüyor. Evet, görevimizi bitirelim arkadaşlar.
Well, you don't disappoint. Unlike those wardstones. <laughs> Damn things didn't even last a fortnight. We'll see if mounting this bastard's head works better. Here's your gold as promised.
Gidelim şuraya. Her bir görev tamamladığımızda savaş esnasında kazandıklarımızın haricinde görev ödülü olarak bize bir çanta veriyorlar. Bu çantanın içinde de zırh, silah gibi şeyler çıkıyor. Mesela açalım şunu. Deri zulası. Genel olarak deri çıktı. Bu neymiş? Oo, güzel bir şey benziyor. Donuk etkisi yüzde on sekiz. Yanıyor etkisi yüzde on. Keşke tam, tam tersi olsaymış. Bunu kullanabilirim. Hatta kullanacağım. Hmm. Aslında benimki de iyi de. Aslında benimki daha mı iyi? Bu oyunda cidden güzel silahlar ve zırhlar var. Hep bu tarz şeylerde kararsız kalıyorum. Bunun şeyi iyi ama. Ne denir ona? Bunun yüzü iyi. Damgalanan yüzünü zaten ben kendim dam-, damgaladım. Ama başka bir efsanevi silahtan söküp damgaladım. Bunu söküp buna damgalasam diyeceğim de damgalanmış bir şeyin üstüne başka bir şey damgalanamıyor diye biliyorum. Bakın bunu şu şekilde anlayabiliriz. A'ya gelelim. Mesela kaç hasar veriyormuş? iki yüz kırk üç. Yani bunu bir geç. Bakın iki bin dokuz yüz elli dört hasar veriyormuş. Etkisi aktifmiş şu an silahımın. Her beş saniyede mi on saniyede de bir aktif oluyor. Şu an aktif değil herhalde. Hala düzelmiyor. Neden böyle oldu? Dediğim gibi arkadaşlar ben bu oyunun hardcore bir oyuncusu değilim. Baştan bunu söyleyeyim size. Yüzü aslında iyi ya bunun yüzü de, ben insanları savunmasız bir hale çekemiyorum ki bu buz büyücüsü için daha iyi. Bunun yüzü daha iyi. Bunu parçalayayım mı? Parçalayayım aslında çünkü geliştirme yapamıyorum.
Evet, ben bir parçalama yapayım. Şöyle bir şey de var. Mesela ben bunu parçaladığımda pişmanlığını en fazla yarım saat çekerim. Yarım saat sonra onunla aynı eşdeğerde bir silah bulurum mutlaka. Bu iyi bir şey değil. Kötü bir şey. Ama şöyle bir şey de var. Bir dakika. Gelen şeylerin bazen tipi o kadar iğrenç oluyor ki güçlü bile olmayıp kullanmayayım diyor. Mesela benim üzerimdeki kıyafetlerden çok daha güçlü kıyafetler geçti benim. Hatta aynı hepsinden daha güçlü geçti. Sadece eldivenle ayakkabıya fazla şey yapmıyorum. Görünüşüne takmamaya çalışıyorum. Çünkü onlar genelde çok dikkat çekmiyor ama kask olsun, zırh olsun veya alt pantolon, etek her neyse o olsun. Onlara çok takıyorum. O yüzden benim için görünüş bir tık daha önemli. Tabi arada çok dağlar kadar fark varsa, pardon, dağlar kadar fark varsa yapacak bir şey yok diyorum. Ama genelde demiyorum çünkü ben adam tipsiz, iğrenç bir şey gibi görünce ben oyundan keyif alamıyorum. Diyorum ki bu tip ne amına? Mesela şu an çok keyif almıyorum. Niye biliyor musun? Şu giydiğim etekten ben rahatsızım arkadaş. Bu ne biçim bir etek amına? Hani bari üstüm sarı olsaydı ya da altım kırmızı olsaydı, bir takım olsaydı. Tamam, böyle de kötü değil aslında sarı kırmızı. Ben Galatasaraylı falan değilim. Galatasaraylı olsam belki çok severdim. Takım falan tutmuyorum, o ayrı da. Böyle güzel duruyor evet ama çok da güzel durmuyor. Mesela altın sarısı olsaymış güzel olurmuş da bu saçma sapan bir sarı. Ben bunu beğenmedim yani. Bunu kim tasarlamışsa amına koyayım yani, affedersiniz. O yüzden böyle bir şey var. Mesela bunları da parçalıyorum. Niye? Bunun tipi daha güzel abi. Ben bunu takınca mesela şöyle diyorum. Abi bu kafasını sikime takmış ya diyorum. Hoşuma gitmiyor. Keyif almıyorum. Hani bir oyunda güçlü olmaktan çok keyif almak önemli benim için. O yüzden şunların hepsini parçalayacağım. Aslında satmam lazım. Çünkü param bayağı bir azaldı. Sadece şu silahları geliştirmek için efsane bir şeyler lazım oluyor bazen. Ve hatta şunu satsam diye düşünüyorum da siktir et, parçalayacağım. Parçalamaya başlayalım arkadaşlar.
Eminim. Oo, üç tane verdi bak. İyi ki parçalamış. Şimdi ben onu geliştireceğim. Çok daha güzel bir silahım olacak. Bakın on sekiz artı. Bir daha on sekiz artı. Bir de ayrıyetten bu pasif yetenekler de düşüyor, yükseliyor. Onları söylemiyorum ama sonuncuyu harcasam mı, daha iyi bir silah mı bıraksam, daha iyi bir silah bırak. Çünkü dediğim gibi daha iyi bir silah gelecek. Bu arada kıyafetler her zaman daha iyisi geliyor da silahın iyisi bazen gelmiyor. Bazen çok nadir geliyor. Ama yüzük, silah hariç her şey geliyor, öyle söyleyeyim size. Silah da geliyor ama asa gelmiyor. Hançer falan geliyor. Ben hançer kullanmıyorum. Çünkü hançeri ben tam anlamadım. Hançerin yanında odak istiyor galiba. Odak kullanmak gerekiyor. Ya da defter mi? Biri, ikisinden biriydi. Tam anlamadım onu. Şu an iyi. Başka yapabileceğim bir şey yok herhalde ya. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonem hiç artmıyor. Videoyu da beğeniyorsanız beğenin yani. Beğendiyseniz beğenin. Yorum yapın ama mutlaka. Hoşça kalın.